Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video çekiyorum ama gördüğünüz gibi yine aynı gün karşınızdayım. Bir gece oldu zaten. Ama gördüğünüz gibi bakın yine buradayım. Şimdi gördüğünüz gibi Frank'leyim yine. Az önce oynamıştık zaten. E, Frank iyi karakter arkadaşlar, bakın şimdi ben yine Frank'le oynayacağım zaten her zamanki gibi. Tek hesaplaşmada e, şu karakteri seçeyim bence. Janet. Janet iyi. Janet iyi. Janet'i mi seçeyim? Janet bence olabilir. Düşünüyorum arkadaşlar nasıl ballardan seçeceğim.
Flying high as a kite and ready to fight.
Tamam, düşündüm Janet. Janet bence en iyi fikir yani şu an. Şimdi gördüğünüz gibi Janet'in kostümü var. Pop Yıldız Janet. Almıştım, daha yeni aldım neredeyse. Tamam arkadaşlar, tura girdik. Gördüğünüz gibi. Patatesli börek yapacağız adamlar arkadaşlar.
Let's rock this out!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi birinci kutuyu açalım. Ama burada Mina var. Şimdi Mina bana bir şey yapacak ama yapamıyor tabii ki.
Clearly aren't a fan.
Çünkü ben daha proyum. Geldik arkadaşlar, yine pro olduğumu gösterdim. Ben yani ben yani karşı takıma patates yaparım arkadaşlar.
Let's reach for the stars, baby!
Ben proyum. Şimdi Pop Yıldızı Janet'in gücü bunu ben alacağım. <gasps> Arkadaşlar kaybettim.
People, Janet has left the building.
Arkadaşlar kaybettim. Hızlıca dalmak kötü bir şey. Bunu, bunu ben size öğretmeye çalışmıştım. O yüzden kaybettim.
Watch the birdie!
Hızlıca dalmanın kötü bir şey olduğunu öğretmeye çalıştım. Ben o yüzden kaybettim yani. Ve oyundayken hızlıca dalmayınız. Çok kötü bir şeydir. Yoksa kaybedersiniz. Patates olursunuz. Siz yok etmeye çalışırken sizi patates ederler arkadaşlar. Ben bunu öğrettim.
Flying high as a kite and ready to fight!
Evet. Evet. Bu turumuzda da bir güç küpüyle on beş kalkan elde edersin, bence iyi. Janet'le de oynuyoruz yani. Bugün Janet günü.
Not groovy.
Bugün Janet arkadaşlar. Bugün Janet. Birinci kişimizi yok ettik. A adlı kişi A nokta Gale. Yok ettik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birisi var mıymış? Bakalım, ateş edelim. Başardım. Bir sonraki aşama seni bekliyor dedi. Yani şimdi Crow ben yok edemem ama yine de beni, bana saldırdığı için yok etmeye çalıştım ama ben demiştim. Demiştim yok edemem diye.
I'm playing among the stars.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi on beş düşman yok etti, yedi tane oldu. Ne? Bu sefer görevi bitirmeye çalışmıyorum. Baş aşağı hesaplaşmada oynuyordum. Oynayacağım. Hadi bir tur daha. Arkadaşlar.
Şimdi girdik. Meg, inşallah Meg yanımızda değildir. Meg yanımızda olmasın çünkü çok güçlü. Şimdi şu kutuya bak.
You clearly aren't a fan.
Ben ne dedim? Ben bir daha konuşmayacağım arkadaşlar. Ben bir daha yani ben bir daha laf etmeyeyim. Ben bir daha bir konuşmayayım yoksa direkt yani dediğim şeyler oluyor. Neyse. Yine kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar yine kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar yine kaybettik. Kaybetme turu yapıyoruz. Kaybetme, kaybetme. Bu ne? Bu ne? Hangi karakter seçtim ben unuttum ya. Neyse şeyde oynadık galiba. Evet tamam hatırladım hangi karakteri seçtiğimi. Çünkü gördüm. Hey Frank'i seçtim. Neyse hangi karakteri seçsem? Dur hangi şeyi seçeyim? Hareket yirmi beş bence güzel. Hareket yirmi beşte dursun. Hareket yirmi beşteyken çünkü daha hızlı zaten. Frank zaten vuruyorken yavaş gidiyor. O yüzden bari böyle bir olsun. Şimdi şuradan bir saldıralım ilk başta. Buraya birisi kalp koymuş, emoji koymuş. Galiba burada birisi var. Evet. Bak emojiyi oraya götürdü şimdi gerçekten. Biliyordum. Yani ben bunu yok edeceğim arkadaşlar. Bu kolay ya. Ama ultisi var. Ultisi var ama bizi kontrol edecek. Ben demiştim. Ben beni kontrol edecek dedim ben. Ama zaten bir şey olmaz ki, dörde geç. Evet. Ha, bir şey olmaz dedim ben arkadaşlar ya. Zaten dördüncü olunca şey oluyor ya, çıkış. Maksimum sağlık artı iki bin beş yüz mü? Çok iyiymiş. Şansa bak, maksimum sağlıktan çıkmış. Ama hızlar da iyi aslında. Hız seçince mesela Frank'te iyi gidiyor. Neyse iki dakikada yarın kutu açacağım arkadaşlar ben. Paket açacağım. dört yüz kırk bir. Aa, pardon arkadaşlar, yarın çekmeyeceğim ben, özür dilerim. Ben arkadaşlar ben cumartesi günü veya da pazar günü diğer iki hafta sonu çekebilirsem e, bir tane üçlü paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Diğer iki hafta sonu. Söz vermeyeyim. Hafta, o hafta sonu giremeyebilirim ama gireceğim yani. Girmeye çalışacağım. Ben şu kutuyu alayım ilk başta. Diğerlerini patates edebilirim. Şimdi biri beni, biri, biri burada olabilir. Ben biri burada. <gasps> Arkadaşlar ben biri burada olabilir dedim. Bibi adlı kişi çıktı. Bibi dedim bak. Ben Bibi demedim. Bibi dedim. Ve Bibi adlı kişi çıktı. İnşallah kaybetmem. Şunu yok edelim.
Arkadaşlar beni dondurdu ve kaybettim. O nasıl kaybetme şekli? Arkadaşlar adamın ultiye bakın. Adamın ultiye bakın. Adamın ultiye bakın. Artık bugün kaybetme turu yapıyoruz arkadaşlar. Kaybedince mutlu olacağım artık. Çünkü çok saçma kaybedişler yapıyorum yani. Neyse hadi bakalım. Neyse Pablo Rodriguez bizim takımdaymış. Ve ben şeyi seçtim, en farklı şeyi. Oyunun başında yüzde yüz süper, yüzde yüz süper dolduruyor. Tamam. Bu iyi. Şimdi şöyle atalım, kaçalım. Yakalanalım. Kaçalım. Vuralım. Yine vuralım. Kaçalım arkadaşlar, çok net anlatıyorum. Bakın kaçalım. Kalkan açalım. Açamıyorum doğru. O bu açtı. Koşa koşa kaçalım. Hiper şarjlı ulti yapalım. Sonra da yine kaçalım. Sonra yine hiper şarjlı ulti yapalım. Sonra da kaçalım. Yine kaçtım. Oy, çok net anlatıyorum arkadaşlar ya. O kadar net anlatıyorum şu an kaçalım diyorum. O kadar net anlatıyorum. Şunu, şunu altmış altmış iki indi. Hiper şarjlı ulti indi canı, indi indi. Kaybeder bu. Yani kaybetmem ki bu kolay zaten arkadaşlar, bu kolay ya. Bot da bot. Botlar olunca kolay oluyor. Ama canı da fazla. Vallahi bitti arkadaşlar, bitti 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 bitti. Kaçarım kaçarım. İyi ki kaçtım arkadaşlar, kaçtım. Evet arkadaşlar şunu yok ettik. Şimdi asıl asıl en büyüğüne geldik mi arkadaşlar? Bu arada bu son tur diyebilirim. Başka tur oynamayacağız yani. En büyüğüne geldik zaten, en zoru. Ultimizi yok etti yani. Ultimizi çaldı arkadaşlar bizim. Şimdi ben de bir sinirlendim. doksan beş bin, doksan üç bin, doksan seksen sekiz, seksen altı. Oy arkadaşlar götürdük canını. Ben gidecektim de gitmedim ama. Arkadaşlar arkadaşlar evet, yenebiliriz, yenebiliriz, yenebiliriz. Ya ben bin elli altı canla şu an yapıyorum gerçekten. Ama kaybettik. O kadar şey canla kodurmak kötü bir şeymiş. Yani o kadar canla saldırmak kötü bir şey. Ve Böyle yapmak da kötü bir şeymiş. O kadar canla bir daha saldırmayacağım. Ve arkadaşlar böylece videomuzun sonuna geldik. Yani beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Ay, arkadaşlar yanlışlıkla beğenme tuşuna basın deyince tura giriyordum. Ay neyse, beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Yani ben bu videoları çekmeye çalışıyorum ama e, beğenmişsinizdir inşallah. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer diğer hafta yeni video gelecek arkadaşlar. Okullar açıldı da haberiniz olsun. <laughs> Yarın geliyor. Neyse arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın ve diğer videoda görüşürüz. Bay bay.